Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Eylem. Bugün sizlerle beraber et haşlama nasıl yapılır en ince püf detaylarına kadar e, uygulayıp yapacağız. Siz de hazırsanız hemen buyurun malzeme listemize geçelim. Öncelikle lütfen et seçiminize dikkat edin. Böyle etin en iyi kısmı, ben bonfile denilen yeri daha çok seviyorum. Aldım. Bakın şu şekilde kalın kalın haşlama yapacağımız için e, kalın kalın doğrarsanız daha güzel olacaktır. dört adet patatesim var. Onu da dörde böldüm, hazırladım. dört adet havuç kullanacağım. yedi sekiz tane arpacık soğanım var. Tabii ki, tabii ki bir miktar karabiber ve tuz. Eti haşlamak için de sıcak suya ihtiyacımız var. Buyurun hemen mutfağa geçelim ve yapımına başlayalım. Evet, etlerimi yıkamış olduğum etlerimi düdüklü tencereme attım. on beş dakika pişireceğim. Tekrar beraberiz. Evet, artık etim pişti. Tencereye aldım. Bakın e, suyunu yeterli gelmezse koyacağız. Şimdi e, dörde bölmüş olduğum patatesleri içerisine yerleştiriyorum bu şekilde. Ne demiştik? E, havuçlarımız vardı. Havuçları dilerseniz hiç parçalamayabilirsiniz de. Yani küçük küçük kalın bir şekilde koyabilirsiniz. Ben küçük parçalara ayırdım. Arpacık soğanımı ilave ediyorum. Evet, üzerine karabiberi de ilave ediyorum. Biraz da tuz ilavesi. Evet, öğütülmüş kaya tuzumu da ilave ediyorum. Evet, şu şekilde bir defa karıştırıyorum. Tenceremin ağzını kapatacağım. Çok fazla suya gerek yok. Piştikçe suyunu kontrol edelim. Tekrar beraber. Et haşlamamız pişti. Ee, suyunu, tuzunu, her şeyini kontrol ettik. Bakın gayet e, lezzetli, oldukça da vitamin kaynağı. Şimdi servise hazır edebiliriz. Evet, et haşlamamızı artık servis tabağımıza aldık. Bakın bu şekilde dumanı üzerinde muhteşem oldu. Özellikle e, hafif haşlama, haşlama türlerini seven izleyicilerim için muhakkak denenmesi gereken bir e, lezzet ve tarif. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Destekleriniz için ücretsiz olarak kanalıma abone olabilirsiniz. Bambaşka tariflerde görüşmek üzere. Yorum ve önerilerinizi bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.